Hak ettim mi? Cana kıydım. Kerim Bahtiyan'ı vurdum diye mi? Kerim'i vurmak katil yapmaz adamı. Hem o ilk değildi ki. Fark etmez değil mi? Doğru. Bedel öderim. Zerre gocunmam öderim. Ama Mehmet, oğlum, oğlumun göğsündeki hırıltı, ben böyle ses duymadım. Sağır oluyordum. O küçük küçük aldığı nefes boğdu beni. Kurşuna yan gözle baktıysam namerdim. Ama bugün Mehmet için, oğlum için, sokakta kaldık diye, üşümesin diye, doktorun gözünün içine baka baka battaniye çaldım ben. Ben Nadir Cura. Şaşırma. Oğlum adam gibi yaşatmak için bugün dünyayı soysam vız gelir Gazi. Aranmış, helalmiş vız gelir. Anladın mı?
Ne yapacaksın?
Ara şu numarayı. Otobüsü sor. Zahmet olacak sana.
Deli misin? Kalırız biz Mehmet'le. Hiç de canımız sıkılmaz. Değil mi Mehmet?
Evet.
Siz nereye?
Nadir. Biz koridordayız. Hadi.
Tamam, geliyorum hemen.
Yine böyle bilmesen daha iyi filan diyeceksen hiç sormadım.
Anlatacağım. Ama önce yapmam gereken bir şey var. Akşama kadar bekleyebilir misin?
Olur. Nadir. Kötü bir şey mi bu yapman gereken?
Mehmet için. Dün gece hastanedeydik. Öyle bir gece bir daha olmasın diye. Babam,
Bu tarafta.
Bu mu?
Bu gecelik bu. Getirip buraya bırakıyoruz işimiz bitince.
Temiz midir abi? Sahibi mahibi sakata gelmeyin.
Senden temiz, bak istersen.
Dün neredeydin Gazi?
İşim var. Cezaevindeki bir müvekkil biliyorsun. Telefon falan sokulmuyor.
Nasıldı cezaevi? İyi kazandırdın mı bari?
İyidir bu abi. Benzin koyduk mu tamam.
Burada mı buluşuruz?
Ararız gelirken.
Eyvallah. Dikkatli olun.
Ben kullanırım. Teslim yerini geçmemiz lazım.
Yol üstünde mi halledeceğiz?
Hı hı.
Saat kaç oldu?
10'a geliyor beyim.
İyi. Az kaldı. Zahit.
Buyur beyim.
Bitti oğlum mu? Var mı da?
Olmaz mı beyim?
Olmaz mı beyim? Alkolik bu alkolik.
Abi, duracaklar mı?
Duracaklar Turaç. Duracaklar. Aç kapıyı lan! Aç! Aç kapıyı, sıktırtma bana lan, aç! İn aşağı.
Nadir abi.
İn aşağı lan!
Abi öldürürler bizi.
Aç şunu.
Mahvoldum ben abi, mahvoldum.
İndir lan şunları.
Bitti mi abi? Bitti mi şimdi?
Bitti aslanım. Bitti.
Gazi'nin ofisi değil mi abi?
Evet aslan.
Abi, kaç para vardır acaba?
Vardır bir şeyler aslanım. Vardır.
Kim dedin?
Nadir abi.
Kim?
Nadir beyim, kesti yolu.
Tek başına.
Yok, arabada biri daha vardı ama.
Turaç'tır beyim.
Allah belanızı versin. Allah topunuzun belasını versin.
Beyim, beyim. Beyim yapma, millet bakıyor, ayıptır.
Girin lan içeri. Ulan şerefsizdeki cesarete bak. Ulan burnumuzun dibinde yaptığına bak.
Beyim, otobüs beklemesin gitsin. Jandarma falan gelecek şimdi. Uğraşmayalım.
Gitsin. Gitsin. Ne bakıyorsunuz lan? Yürüyün gidin hadi.
Tamam beyim, kızma.
Baran, bu ikisiyle görüşeceğiz. Kaybolmak yok, duydunuz mu lan beni?
Baş üstüne beyim.
Şerefsizler.
Beyim, ne yapacağız şimdi? Eve mi?
Eve. Nasıl gideceksek eve? Ne diyeceksek babama?
Ulan sizi var ya.
Abi yazdın bunları, karışmasın.
Yazdım. Ayır kenara.
Say say bitmedi be.
Nereden çıktı bu paralar? Ne yaptınız Nadir, anlatmayacak mısın?
Baba.
Buradayım babam. Buradayım aslanım. Hadi uyu. Hadi babam.
Nadir.
Kendim için yapmadım Bahar. Böyle olması gerekiyordu. Oldu.
3 milyon.
Üf! Abi paraya bak.
Gördüm aslanım. Kaldırın hadi.
Tamam abi.
Gazi. Sonra emin bir yere kaldırırsın.
Merak etme. Şimdi ne yapacağız?
Bu gece buradayız. Ama son. Yarın ev işini çözelim.
Tamamdır. Zaten çözdüm sayılır.
Burası mı Gazi?
Evet, burası.
Güzelmiş.
Baba nereye geldik?
Yine evimize geldik aslanım.
Sakin mahalle. Kalabalık değildir. Kimse kimseye karışmaz. Bir iki yıldır da oturan yok. Ama tesisatı elden geçirmek lazım.
Orası kolay.
Bahçe falan var, ferah işte. İstersen duvarları biraz yükseltiriz.
Onlar sonraki iş abi. Önce içini bir görelim de.
Göreceksin oğlum, gel.
Baba, baba bak ağaçlara.
Güzelmiş değil mi aslanım?
Eski bahçemiz gibi yapar mıyız burayı baba?
Yaparız aslanım, yaparız.
Evet, eşya da ister tabii.
Alırız, ne olacak? Mutfağı falan nasıl? Banyosu?
Bak işte, fena değil.
Gel Mehmet bakalım. Yürü.
Gazi.
Ha.
Kimin burası? Aldık mı, kiraladık mı, nedir?
Benim müvekkillerden birinin.
E adam nerede şimdi?
İçeride, tozdan.
He.
Malı mülkü dağıttık. Bir burası kaldı. Kimse de bilmez. Sonra neden olmaz yani.
Adam çıkınca ne olacak?
12 sene daha infazı var. Nereye çıkıyor? Yeter değil mi oğlum 12 sene?
<laughs> Yeter herhalde değil mi abi?
Ne adamsın be Gazi. Kira verelim o zaman. Aydan aya verelim parasını, mapusta lazım olur.
İyi, sen bilirsin. Hadi bakalım başlayalım toparlamaya ortalığı. Atılacakları atalım, eşya falan lazımsa.
Gazi, burayı biz hallederiz.
Heh.
Sen doktor bul.
Doktor?
Mehmet için. Hatta Mardin'de baktırmışsın ya, tahlil falan. Neymiş öğrenebilirsen iyi olur. Burada da düzgün bir hastane lazım. Tam baktıralım çocuğa.
Olur.
Gazi, ev tamam.
Heh.
Bir de bunu hallet. Daha da dert olmayız başına.
Ya ne derdi oğlum be? Al bakalım. Burası sizde o zaman. Akşama uğrarım.
Eyvallah.
Ha, bir şey lazım olursa arayın.
Başka kimi arayacağız abi?
Tamam.
Ne diyorsun Turaç?
İyi diyorum abi. Daha da iyi olacak. Bak görürsün. Mehmet de taş gibi olacak. Hiçbir sıkıntı kalmayacak.
Sahi mi?
Sahi tabii. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun abi. Hepsi olacak görürsün.
Aslanım benim.
Baba! Baba! Benim de odam olacakmış. Bari öyle dedi.
Köşe oda tam Mehmetlik. İçini de hallettik mi?
Yaparız değil mi baba? Orası benim odam olur değil mi?
Oldu bile aslanım. Orası artık Mehmet'imin odası. Turaç, bayağı adam oldu oğlum burası.
Oldu vallahi abi. Ferah yermiş.
Benim odam ne zaman olacak?
Bir günde nasıl yapalım oğlum? Sabret biraz.
Of!
Çocuk kaç haftadır iki büklüm bir orada bir burada. Haklı vallahi şikayet etmekte abi.
2-3 gün sıksın dişini. En güzel odayı yapacağım ben ona.
Sahi mi?
Sahi tabii babam.
Yakışır.
Turaç abi.
Hı.
Benim oda bitsin, gelirsin orada kalmaya.
Eyvallah Mehmet Ağa.
Babam, hadi iç biraz. Babam.
İyiyim ben.
İyisin tabii oğlum.
Kimdir ki?
Gazi'dir. Bak bakalım.
Kim o?
Benim Gazi.
Oo Gazi abi hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaynanan seviyormuş abi.
Yemek mi var?
Hı?
Geç bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vay vay vay. Bayağı toparlanmış burası. Bize iş kalmamış.
Boş durmadık abi.
Aç değil misiniz?
Açız tabii oğlum.
E hadi buyurun.
Hadi.
Şirketi kapattık dedin. Nasıl çalışıyorsunuz?
Dışarıdan. Sevgi var arkadaşım. Bahsettim ya. Tanışmadınız daha. Proje hazırlıyor. Aslında benim de ona yardımcı olmam lazım ama toplayamadım kafayı bir türlü.
Bizim yüzümüzden.
Söyleme öyle. Ben gayet memnunum hayatımdan. Sen?
Mehmet'e de baktırsam, neymiş hastalığı, tedavisi neymiş öğrensem, sonrası kolay.
Bir de imkansız diyordun. Mardin'de, dayının evinde. Mümkün değil diyordun. Şimdi? İmkansız mı hala?
Değil galiba. Kaçıp saklanarak da olsa, sen varken her şey daha kolay Bahar.
Seslenelim mi Bahar'a? Gidelim artık.
Konuşuyorlardır abi, rahatsız etmeyin.
Oğlum yarına iş çok. Eşya meşya. Sen koşturacaksın, yat dinlen.
Hallederiz de. Hastane işini ne yaptın sen?
Hallolacak. Bir yerden haber bekliyorum.
Hı. Abi.
He.
Parayı ne yaptın? Hayır. Nereye saklanır o kadar para bilemedim de.
Onu da bilmeyi ver be oğlum.
Bahar uyudu kaldı.
Bana müsaade o zaman.
Görüşüyor muyuz yarın?
Tabii. Öğlen gibi uğrayacağım. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Hadi aslanım.
Abi.
Hı.
Biz nerede yatacağız?
İki tane yer yatağı gibi bir şey vardı içeride.
Küflenmiş de attım ben onları.
İyi halt ettin. Neyse, geçelim içeri. Artık başımızın çaresine bakacağız.
Hadi o zaman.
Yok mu?
Açılmıyor.
Daha iyi. Bu saatte benim başımı belaya sokacaksın. Hadi kapat, yürü gidiyoruz.